Türkiye'nin en şekil yapmayan, yapınca şekil olan kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün arkadaşlar gene Sweet Bonanza'da 2300 TL'lik bir kasayla sizlerle birlikteyiz. Küçük kasamızı katlamaya çalışacağız. 1800'lük ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Keyifleriniz nasıl? Yorumlarınızı okuyoruz. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kanala abone olup o tatlış bildirimleri açıp altına bir de güzel yorum yazdığınız için.
Arkadaşlar şu an Derya Yenge'nin şey zannediyorum. Monitörde mi? İyiyiz, nasılsınız, iyiyiz falan diyecek falan sanıyor sanırım.
Yani ama yani ne yapayım?
Ya interaktif yapıyorsun, şaka yaptım ya.
Soruyorum.
Şimdi
Danalık yapma.
bu şekilde arkadaşlar, yılbaşı için planlarınız var mı? Yeni yıl yaklaşıyor. Bizim henüz bir planımız yok. Siz de yorumlarda planlarınızı belirtirseniz, örnek veriyorum annemle oturacağım, tombala oynayacağım, bonanza oynayacağım gibi, biz de bu şekilde belki bir fikir oluşturabiliriz. Çünkü bizim henüz hiçbir planımız yok.
Hiçbir planımız yok. Yani çam ağacımızı kurduk hayatım. Tombalamız zaten net. Onun dışında ekstra bir şey düşünmüyoruz şu anlık.
Arkadaşlar benim yılbaşı planım şahsen şu, Sweet Bonanza oynamak. Yeni yıla vurgun yaparak girmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni yıla nasıl geçersen, girersen öyle geçer derler.
Geçersen.
Ben de o yüzden Sweet Bonanza'da vurgun yapıp yeni yıla bir geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar.
Sen geç aşkım.
Yatay.
İnşallah hayatım.
İnşallah.
İnşallah. Umarım. Düşüncemiz ve hayalimiz o yönde peki.
Dualara bak. Sweet Bonanza'da vurgun yapalım.
<laughs> İnşallah <laughs> dua etme şeklimiz. Yeni yıla benle giriyorsun ama yeni yılından sonra da hep benimle olacağın anlamına geliyor.
Aşkım ben zaten yılın yaklaşık 365 günü seninleyim. O yüzden yılbaşına Bonanza ile gireyim ki vurgunla gireyim.
Evet. Peki.
Mantıklı değil mi?
Çok mantıklı.
Sen zaten bir yere gitmiyorsun.
Nereye gideceğim aşkım? Aynı evdeyiz.
Tabii ki.
Kocamsın, eşinim.
Bonanza yaparız.
Tamam. Tombala oynarız.
Bonanza'da vurgun yaparız. Tombala oynarız.
Sonra yılbaşı ağacımızdaki altında bulunan hediyeleri açarız.
Evet, ben sana 50 free spin aldım bu yeni yıl için. Onu kullanırsın.
Tamam hayatım. Nerede kullanmam gerekiyor tam olarak? Hangi mağazada geçiyor?
Mağazada değil aşkım. Ben sana bir site vereceğim. Oraya girip kullanırsın.
<laughs> Tamam. Sizin yeni yıl için dilekleriniz, beklentileriniz nelerdir? Bir de onları soralım yani.
Tabii ki.
Senin beklentin Sweet Bonanza, vurgun.
Evet.
Bir de bizi izleyenlerin beklentileri neler?
Yani ben de onlarınkinin çok farklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası ya.
<laughs> Herkes bir vurgun derdinde.
Malum ekonominin hali.
Maalesef ki.
Neyse bu videoyu izleyen yetkililer olabilir. Ekonomimiz çok iyi arkadaşlar.
Mükemmel.
Ekonomimize laf eden vatan hainidir.
Haindir. <laughs> Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı da unutmayın.
Buradan yetkili arkadaşlara çok selamlar.
Merhabalar.
Haindir arkadaşlar. Ekonomiye laf eden haindir. Ekonomimiz çok güzel. Dünyada bir numarayız.
Mükemmel. Her zamanki gibi.
O kadar. Nokta.
Neyse tamam aşkım. Silivri soğuk devam.
Ben bir gaza geldim. CCC Türkler geliyor. Güzel. Bunlar ne? Şaka tabii ki şaka.
Tabii ki de. <laughs>
Şaka. Küçük böyle ufak.
Küçük böyle minik minik.
Komik şaka.
Neyse. Evet.
2008'den alalım biz. Çok şey yapmayalım bu konuda.
Şey yapmayalım aşkım biz.
Ondan sonra bana artık temiz iç çamaşırı,
Silivri soğuk bebeğim. İçlik.
içlik. Lütfen bana sıvı sabun getir, tamam mı?
Tamam aşkım. Hacı Şakir.
Hacı Şakir getirme.
<laughs> Şakir olsun.
Hayır, bana böyle üstten basmalı pıs pıs sıvı sabunlar var ya, ondan getir.
Aşkım o olmaz. Hacı Şakir daha güzel.
Ne olsun istiyorsun aşkım?
Hacı Şakir.
Bana hapishanede ne yapsınlar işte? Niye yere düşerse sabunu?
Niye yere düşsün sabunu?
Kim verecek bunun hesabını?
Tamam ben gelirim yanına. Seni orada da yalnız bırakmam.
Hayır.
Neyse.
Ya hapse delikanlı kocan olarak girip karın olarak çıkarsam ne yapacağım?
Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle ihtimaller var. O yüzden bana sıvı sabun getiriyorsun.
Tamam aşkım hemen. Hemen. Hemen şu an gel.
Bir de şey, baklavanın altına şiş.
Aha, aynen. Allah korusun hayatım. Böyle şeylere hiç girmeyelim.
Ya şaka, tamam, bunların hepsi arkadaşlar espri, şaka, komiklik falan.
Evet. Biz sadece şaka yapıyoruz. Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Ya bunların hepsi tamamen gırgır muhabbeti. Cezaevinde olan arkadaşlara da buradan selam söyleyemeyiz ama yakınlarına sabır dileyelim.
Aynen öyle.
Umarım en kısa sürede hepsi özgürlüğüne kavuşurlar.
Allah sabır versin. Umarım.
Ne kadar çok toplumsal mesaj verdim bugün ya.
Gerçekten ya. Buğra yani toplum kasıyorsun.
Ülkeyi ben kurtaracağım sanki.
Süpermen Buğra.
Yorumlar öyle. Ama bir bok gibi yıllarda oturdum konuşuyor.
Türkiye'nin haberin var mı senin?
Haklı.
Ayıp olalım.
Haklı. Gerçekten öyle arkadaşlar. Hiçbir şeyden haberim yok. Bundan hiçbiri ders niteliğinde değil. Sadece öyle boş yapıyorum işte. Hani böyle şakalar, komiklikler.
Gırgır şamata. Seviyoruz sizi. Gırgır şamata yapmayı özlüyoruz otomatikman ve buraya gelince yani bu oyunu açınca hadi bir gırgır patlatalım diye.
Aslında herkes var ya, bizim videoyu böyle bir arkadaşına gönderse,
Ya da bir beğense.
bir beğeni atsa, bir yorum yapsa, YouTube bizi önerse, biz yayınlara başlasak.
Ya da kanala abone olsa. Ne kadar güzel olur. Mükemmel olmaz mı?
Bu arada burada neler oluyor?
Mavileri de ver oğlum. Aslan parçam çarpan. Çarpan vermedi aşkım ya. 400 takla attı. 400.
Ne olsun aşkım, sağlık olsun.
Şuraya bir 30-40 çarpan verseydi var ya.
Ya o kadar gırgır yapıyoruz ki şu an yani 30-40 çarpanı ben hiç görmüyorum bile ben.
Bence şu an makineden kaldı.
Evet.
10, 12 çarpan ne ya? Yazıklar olsun.
Tamam olsun. Sweet Bonanza bizim biricik evimizin çocuğu.
Emeklerime yazıklar olsun.
Öyle deme.
Bunu yapana kadar taş yapaydım.
Olmaz öyle. <laughs> Ona biz güveniyoruz.
Şaka yaptım oğlum öyle.
Öde.
Seni çok seviyorum.
Senin arkandayız Pikachu.
Yani bu şekilde arkadaşlar. Bu arada size geçen başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum işler acısı.
Hangi olay?
Arkadaşlar, kadın milleti mayın gibidir.
Aha gene başladık. Gene başladık.
Kadın milleti mayın dolu bir tarla gibidir arkadaşlar.
Aşağı yazsınlar. Niye evlendin o zaman?
Bir dakika anlatacağım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, neden mayın dolu bir tarla gibidir? Hiçbir kadın arkadaşımız yanlış anlamasın. Bu kadınlara hani böyle saldırı türünde konuşma değil. Şu şekilde bir şey arkadaşlar.
Nasıl bir şekilde bir şey?
Kadınlara erkeklerin söylediği her şeyi yemin ederim en az 5 kez düşünmesi lazım.
Ha. Evet.
Bir kez konuşması lazım.
Aşkım bu genel hayatta da böyle ama düşünerek konuşmanız lazım genelde de.
Yok. Normalde bak, normal hayatta, iş hayatımızda, özel hayatımızda 2 kere düşünüp bir kere konuşuruz. Hadi 3 olsun.
Aa, Allah.
Ama kadınla konuşuyorsan 5 kere düşüneceksin, bazen 10 kere düşüneceksin abi. Bir, hadi çarpan.
Aa, kalpleri verdi.
Hadi be oğlum be. Vermedi.
Ne tatlıymış o kalpler ama ilk defa verdi şu an.
Gene vermedi çarpan. Benden sana.
Aa, minik odunum benim.
Geçen odunum ama bir tek sana yanarım aşkım.
Ya öyle mi?
Şimdi geçen başıma gelen bir olayı anlatıyorum arkadaşlar.
Evet şimdi gene beni burada nasıl linç ediyor.
Yolda yürüyorum arkadaşlar.
Ne güzel aşkım.
Yengenizle beraber yolda yürüyoruz.
Ne kadar güzel işte.
Sohbet ediyoruz. Benim gençliğim biraz hızlıydı arkadaşlar.
Ferrari olsa yetişemezdik.
Derya'dan önceki hayatım biraz hızlı geçti.
Evet.
Dedi ki bana, sen dedi geçmiş hayatınla ilgili de her şeyi dedi saniye saniyesini hatırlıyorsun falan.
Hatırlıyordur.
Hiçbir şey söylemedim.
Hala kalıbımı basıyorum.
Hiçbir şey söylemedim arkadaşlar.
Altına imzamı bile atarım.
Sadece şunu söyledim. Dedim ki yok öyle bir şey dedim. Hafif bir güldüm. Gülmemin sebebi de şu.
Bıyık altı güldü.
Sebebini sen söyle.
Ay, bıyık altı güldü.
Hı.
Neymiş efendim, ben kıskançlık yapıyormuşum. Öyleymiş, böyleymiş.
Tamam. Ben şimdi sebebe geliyorum arkadaşlar.
Ve hoşuna gidiyormuş.
Şimdi biz bayağıdır tartışmıyoruz. Derya yengeniz kadın, klasik kadın abi. Kavga etmek için böyle bir bahane uydurdu.
Aynen öyle.
Ve bununla ilgili ben günlerce trip yedim arkadaşlar.
Hı.
Günlerce.
Ha, tamam.
Neymiş? Önce yani her şeyi hatırlıyormuş.
Ha.
Yani arkadaşlar sözün özü gerçekten 5 kere düşünün, bir kere konuşun abi. Bir kez.
Her şeyi hatırladığımda çok eminim.
Hayır.
Tamam. Şimdi sizin de lütfen başınızdan bu tarz olaylar geçiyorsa ilişkiniz, işte sevgiliniz, kız arkadaşınız vesaire yorumlara lütfen yazın.
Tamam yazsınlar.
Ki ben de okuyacağım. Kız erkek hiç fark etmiyor. Bunu değerlendireceğim.
Tamam yazsınlar, bakacağız.
Bakalım göreceğiz.
Bakacağız, göreceğiz. Ben muhtemelen erkek arkadaşlara sadece haklısınız yazabileceğim ama hadi bakalım görelim. Bir şey söylemiyorum.
Ha, göreceğiz aşkım. Göreceğiz.
Hadi oyna bakalım sen burayı bir Sweet'cim.
Güzel.
Devam etmedi ya. Devam etmedi ya. Karpuz var.
Niye böyle işler yapıyorsun?
Devam etse güzel olur. Neyse. Tamam bu ödeme ödemedi. Artık Bonanza muhtemelen diyor ve alacağını aldın kardeşim. Yol al.
Sana bay.
Burayı öderse bir ihtimal yok. Tamam yol alma vakti gelmiş aşkım.
Kaçalım aşkım biz. Biz kaçalım.
Tamam kasamız 12'ye yakın. Burada bırakabiliriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.